Niye daha küçük?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, bugün Ödemiş'e yaptığı ziyaret sırasında Demircili Mahallesi'ndeki karakılçık buğday hasadı Şenliği'ne katıldı. Soyer'e eşi Neptün Soyer ve Küçük Menderes Havzası'nın belediye başkanları da yalnız bırakmadı.
Ya çok heyecan verici. Biz Seferihisar'ın tepelerinde, Gönence köyünde bir avuç karakılçık buğdayıyla başlamıştı. Önce saksıda, ondan sonra bahçede, sonra altı dönüm, sonra yüz yirmi dönüm, sonra üç yüz seksen dönüm, sonra beş yüz dönüm derken Seferihisar'dan çıktık. Menemen'in ovalarına, Ödemiş'in bahçelerine, bağlarına geldik. Ve yani bugün iftihar ediyorum üreticimizle de. Yerli tohuma dönmenin gururunu yaşıyorum. Bu pandemi süreci bize gösterdi ki hibrit tohumlardan hayır yok ve onlar bizi dışarıya bağımlı hale getiriyor. Dışarıya mahkum hale getiriyor. Onlardan kurtulmanın yolu yerli tohuma sahip çıkmaktan geçiyor. O nedenle karakılçık bir sembol. İyi ki üretti artık, iyi ki üretildi, iyi ki çoğaltıldı, iyi ki ovalarımıza yayıldı. Diliyorum ki e, çok daha iyi olacak. Şunu da buradan söyleyeyim. Devletin verdiği taban fiyat her neyse biz karakılçığı iki misli bedelle almaya hazırız.
Ödemiş kavakları dökülür yaprakları.
Başkanım Tunç Soyer'in Seferihisar'da ata tohumlarıyla, karakılçık buğdayıyla atmış olduğu tohum yeşerdi. Onun yeşerttiği tohumlar da Ödemiş'e, Demircili'ye, Kurucaova'ya, bölgemize ve Tire'ye kadar geldi.
Tohumu, buğdayı, samanı, gübreyi, her şeyi ithal etmeye başladık. Ne oldu? Topraklar bereketini mi yitirdi? Güneş mi soldu? Yağmur mu durdu? Ne oldu? Ne oldu da biz ithalata, dışa bağımlı bir ülke haline geldik? Hiç tereddütsüz, bunların hiçbiri kader değil, bunların hiçbiri bir mecburiyet değil, bunlar siyasilerin iradesiydi.